1989 yapımı İz Peşinde, aksiyon ve polisiye türünü Türk televizyonunda sevdiren temposu yüksek bir dizi olarak hatırlanıyor. Başkomiser Ömer'le Tuncer ve Esat adlı iki komiserin peş peşe çözdüğü dosyalar, 90'ların İstanbul'unu ekrana taşıyarak güçlü bir nostalji bıraktı. Peki bu unutulmaz kadronun oyuncuları yıllar sonra hangi yollara saptı, gelin birlikte bakalım. Hikmet Karagöz, 1 Ocak 1946 Samsun. Vezirköprü doğumlu oyuncu ve ressam, 27 Ekim 2020 yılında İstanbul'da 74 yaşında hayatını kaybetti. Tiyatrodan televizyona uzanan kariyerinde Bizimkiler ile geniş kitlelere ulaştı. Son döneminde de Kızım ve The Protector gibi dizilerde izleyici karşısına çıktı. Oyunculuğun yanında resim çalışmalarını da yaşamı boyunca sürdürdü. Osman Yağmurdereli, 6 Şubat 1953 Trabzon doğumlu yapımcı ve oyuncu, 1 Ağustos 2008 yılında İstanbul'da 55 yaşında vefat etti. Yağmur, ajans çatısı altında pek çok dizinin yapımcılığını üstlendi. Aynı zamanda kamera önünde de rol aldı. Sanatla siyaseti bir arada yürütmüş, son döneminde milletvekili olarak da görev yapmıştı. Mehmet Aslantuğ, 25 Eylül 1961 Samsun doğumlu olan oyuncu, bugün 64 yaşında ve hala aktif. Son yıllarda Yürek Çıkmazı dizisindeki performansıyla ekrana döndü. 2025 için Disney Plus projesi Aşk kadrosuna katıldığı duyuruldu. Sinemada da Eudaimonia adlı film projesiyle yeniden kamera karşısına geçmeye hazırlanıyor. Erol Taş, 28 Şubat 1926 Erzurum doğumlu usta oyuncu, 8 Kasım 1998 yılında İstanbul'da hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın unutulmaz karakter oyuncularından biri olarak özellikle sert mizaçlı rolleriyle tanındı ve çok geniş bir filmografide yer aldı. Kariyerini ölümüne dek sürdürerek sinema ve televizyon yapımlarında iz bırakmaya devam etti. Şoray Uzun, 9 Haziran 1967, Razgrad, Bulgaristan doğumlu oyuncu ve sunucu, bugün 58 yaşında ve aktif. 80'ler sonrası 2023 ve 2024 döneminde Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde izleyiciyle buluştu. Gülen Karaman, 16 Ağustos 1962 İstanbul doğumlu oyuncu ve seslendirme sanatçısı, bugün 63 yaşında. Uzun yıllardır tiyatro, dizi ve dublaj alanında üretmeye devam ediyor ve özellikle seslendirme çalışmalarıyla geniş bir kitle tarafından tanınıyor. 2024 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın Veli Vizyon projesi için çekilen Ailem dizisinde de yer aldı.